Beni artık sevmeyin. Bir şarkıdan geçerken masal perisi. Elini son defa yanağıma koy. İstemiyorsan giderim, giderim. İnandığım değerleri kaldırdım çeyiz sandığıma, sakladım. Kenarlarını tığla ördüğüm umutlarımın arasına. Parmaklarımda naftalin kokusu. Alışamadım unutulmaya. Kaç yaşında sevdim ben bu yalnızlığı? Hangi yürek öncüsü oldu ezinç taşkınlıklarımın? Bana düşen artık susmaktır. Toplamından taşıyorum iç acılarımın. Defterimin arasında kurutulmuş anılar. Yüzlerinde palyaço gülüşleri. Kim bilir hangi sevdadan kalma. Serin bir sonbahar akşamında söz, ismini unutur silerim, silerim. İsyan perdesini indirdi gece. Suya yansıdı öksüzlüğüm. Şehrin kapılarını tutsun bütün yıldızlar. Yoksa, yoksa firar edip kaçacak hüznüm. Sevdiğim erkekler geliyor aklıma. Bir çocuk gibi usulca sokulup bir nehir gibi akıp giden erkekler. Ama sen, sen son vurgunum. En çok vurulduğum. Veda mektubun hala cüzdanımda. Biraz yırtıldı ve buruştu ama tek kanıtı biten bir aşkın. Yoksa, yoksa kimse inanmıyor ayrılığımıza. Tuttuğun kalem olsa yüreğimin elleri. Bir defa daha yazsa bebeğim, bebeğim, bebeğim. Ah bu ben. Grameri bozuk bir hikayenin içinde. Yüklemini kaybetmiş bir cümle gibiyim. Sindire sindire yaşamalı ayrılıkları da. Belki de bu yüzden hala, hala aşık gibiyim. Hangi kırgınlığın içinde boğuldu gülüşlerim. İğnesi kırılmış bir plak gibi dönüyorum olduğum yerde. Ve şarkılarımı kusamıyorum gücenik makamından. Eserler dinleyemediniz. Hepinizden özür diliyorum.
Eğer bir masal perisi girerse rüyalarına, öldü dersin, gül güzeli tılsımını kaybetti. Çok erken susturuldum. Bu yüzden bu üç boyutlu sarhoşluklar, faslı şahane yıkılışlar, alnımda eksik bir veda busesi. Mümkün değil, sevilemez ayrılıklar. Sol göğsüm, yanık göğsüm, nasıl da zor sevgi aramak resimlerde. Bir çocuk olsam kolaydı. Ama büyüdüm. Uğruna döktüğüm gözyaşları için yağmurlardan özür dilerim. Beni artık sevmeyin. Tuzağa yatırdım gönlümü, düşlerimin yanına. Gözlerimde esrik bir sızı. Alışamadım unutulmaya. Beni, beni artık sevmeyin. Beni artık sevmeyin. Bir Pelin Onay şiiri.